Altın kaplama klozette oturacaksın. Ben milletin iradesini temsil ediyorum diyeceksin. Ya sen önce milletin hangi halde olduğunu biliyor musun?
Hodri meydan dedim. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne davet ettik. Gel bütün tuvaletleri gez. Bakalım bir tane altın kaplama klozet bulabilecek misin?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu arasında altın klozet polemiği yaşanıyor. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda altın klozet olduğunu iddia eden Kılıçdaroğlu'na sert sözlerle tepki gösterdi.
Eğer bulursan ben Cumhurbaşkanlığı makamından çekileceğim. Ama bulamazsan şu Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına bela olmaktan çekilecek misin?
Erdoğan'ın talimatıyla Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Fahri Kasırga, C H P lideri Kılıçdaroğlu'na davet gönderdi. Davet yazısında kendilerini iddialarıyla ilgili incelemeler yapmak üzere Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na davet ediyoruz ifadesi kullanıldı.
Eğer zerre kadar kişilik varsa, zerre kadar haysiyet varsa bu yazılı davetime uyar, gelir orayı gezer görür.
Kılıçdaroğlu davete henüz yanıt vermedi.
Ve önce Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Fatih Kasırga, sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen bu çağrıya C H P'den de yanıt var. Genel Sekreter Gürsel Tekin konuştu. Tekin, hukukun üstünlüğüne inanan ve yargı kararlarına asgari saygısı olan bir cumhurbaşkanı kaçak sarayda oturmaz dedi. Gürsel Tekin, hukukun üstünlüğü ilkesini içselleştirmiş, helal ve haram kavramlarını vicdanının ve ahlakının temel ölçüsü haline getirmiş Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaçak saraya gitmesi söz konusu dahi değildir ifadelerini kullandı.